Bir tutam kekik. Arzu ettiğiniz baharatları koyabilirsiniz. Çok az da kırmızı acı biber ve de tuz ilave edeceğiz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Çiğ olarak dolmamızı dolduruyoruz. Fazla doldurmayalım ki dolma hem sert olur, iyi pişmez. Normal ebatta içini şöyle güzelce oynata oynata doldurursak evet, bu kadar yeterli. Çünkü bu içini pişerken kabaracak. Dolgu yapacak. Evet. Bu şekilde dolduruyoruz.